Herkese merhabalar. Bugün Instagram takipçi ve satış arttırımı için buradayız. Bu videoda ufak ufak tüyolar vereceğim ama bu tüyolar hayat kurtarıcı tüyolar. O yüzden videoyu atlama ve videonun başındayken şu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsan çok sevinirim kankam. Haydi videoya geçelim. Ezan okunuyor arkadaşlar. Kat. Bu videoda anlattığım her şey madde madde olacak. Takipçinin arttığı zaman zaten otomatikman satışların da artar. Onun için hepsi bir maddede olacak bunların. Birinci maddeden başlayalım. Siz yeni bir kuruluş, yeni bir butik olduğunuz için sizden hariç çokça butik var. Bunların hepsinin takipçileri yüksek. Bu hesapların takipçilerini takip edebilirsiniz. Bunları günlük işte 3-4 defa yapsanız illa size geri dönen hesaplar olacak. Bunlar tabii sizin normal hesap değil, normal takipçi değil bunlar. Bunların hepsi aslında siz bir nevi müşteri kazanmış oluyorsunuz. Yani adamın müşterilerini çalmış oluyorsunuz. Bunun en garanti yöntemi de mesela A butik bir fotoğraf paylaşmış. Onu beğenenler has kendi takipçileridir. O yüzden fotoğrafı beğenenleri de takip etseniz oradan da hem takipçi kazanırsınız hem de ekstra müşteri kazanabilirsiniz. 2. Instagram'a görsel yüklerken açıklama kısmına mutlaka hashtag eklemeniz gerekiyor. Örnek hashtagleri aşağıya bırakacağım ben, onlardan feyz alabilirsin. 30 tane hashtag atma sınırım var, bunu da unutma. Fotoğrafı yüklerken ayrıca üstte konum belirtme var. Oradan bağlı olduğunuz konumu veya Türkiye'nin farklı farklı konumlarında kullanabilirsiniz. Bir fotoğrafta İstanbul, diğer fotoğrafta İzmir, öbür fotoğrafta Ankara'yı kullanabilirsiniz. Bunu yaptığınızda elinize geçen şey çok fazla olacak. Çünkü Instagram'da konumu arattığım zaman, gönderilere bastığım zaman senin paylaştığın ürünlerin benim karşıma çıkmaya başlayacak. Hem bu şekilde beğendiğin, benim mesela ürünü gördüm, beğendim, o ürünü satın alabilirim ben. 3. Dediğim gibi postlara ve mutlaka hikayelere konum ekleyin. Paylaştığınız hikayelere konum ekleyebiliyorsunuz. Zaten çoğunuz biliyorsunuz, konum ekleme özelliği var. O konumu storylerde de farklı farklı koyun. Bir story'e İzmir koy, öbür story'e Eskişehir koy, öbürüne Hakkari koy mesela. Bunu yapabiliyorsun. Peki şey diyebilirsin, ulan storylerde takipçiler demeyecek mi ulan hep farklı farklı konum. O konumu gizleme yöntemim var benim. Hemen şurada izleyebilirsin. Evet, bu şekilde yapabiliyorsun yani. Gelelim 4. İlk aşamada eşinize, dostunuza, bütün akrabalarınıza butiğinizin reklamını yaptırın. Çekinmeyin. Kanka benim şu şey butik açtım ben yeni. Onu hikayende paylaşır mısın? Yani bunu demek zor olmasın. Kimseden de çekinmeyin, gururlanmayın. Atın herkese. Paylaşan paylaşsın. Zaten böyle olduğu zaman Size takipçi de gelecek aynı şekilde, hem de müşteri de gelecek. Bunu da mutlaka yapın. 5. Instagram'a ürün fotoğrafı yüklerken açıklama kısmına mutlaka ürünün özelliklerini yazın. Ayrıca mesela sweatshirt satıyorsanız bu sweatshirt bir model üzerindeyse o modelin boyunu, kilosunu, vücut ölçülerini, yani genel olarak her şeyi yazın. Ve mankenin üzerindeki bedeni de mutlaka yazın. O açıklamayı yazdıktan sonra fiyatları da yazın. Fiyatları yazmamazlık yapmayın. Çünkü kimse size gelip de şey demez. Ay bunun fiyatını ben şimdi DM'ye yazacağım da bana geri dönecek de falan filan. Bununla kimse uğraşmaz. O yüzden ürününüzün fiyatını mutlaka yazın. 6. Her gün düzenli olarak post ve story atın. Mesela ürün yükleyeceksin. 60 tane fotoğraf atacaksın. Hepsini aynı anda yükleme kanka. 5-5 yükle. Mesela bir gün 5 tane attın, öbür gün de 5 tane post at. Ama storylerde bu farklı. Storylere her gün ürünlerinizin fotoğraflarını yükleyin. Bu postları hikayeli olarak paylaş var. Mutlaka onları yapın. Yani storylerde öne çıkmanız daha fazla. Dediğim gibi story'e kendi ürününün fotoğrafını koydun. Günde mesela 10 tane 15 tane story attın. Bu senin hesabın etkileşimini de arttıracak. Bu senin kitleni de arttıracak. Bu seni daha fazla öne çıkaracak. 7. Hikayelerde özgün ve yaratıcı olun. Instagram'ın size sağladığı bütün imkanlardan faydalanın. Hikayelerinize müzik ekleyin. Ne bileyim, ürünün fotoğrafını koyduğun hikayeye oraya müzik ekle. Hikayelerde renk efektleri var. Renk efektleriyle birlikte ürünün fotoğrafını çek. Ama dikkat et, ürününün asıl renginin dışına çıkmasın. Ürününüzün videolarını mutlaka çekin. Böyle çek, ürünün burada mesela onun videosunu çek. Arkasına müzik ekle, o şekilde koy. Reels'lere mutlaka ürünlerinin videolarını çek, müzik ekle veya farklı farklı geçişler kullan. Bunlar herkesin dikkatini çeker.
I know this time I make you cry, but you're mad like 69. Get over it, resign. This time I'll make you cry. No, get out of my zone. I gotta.
Reels'leri biliyorsunuz, çok fazla izlenme gelebilir. İzlenme gelirse ne olmuş olur? Takipçi gelir, hesap aktifliği artar. Ben ilk satışımı bu Snap sayesinde yaptım. Ürün fotoğrafları çok kaliteli olması lazım. Kırışık kırışık ürün fotoğrafı çekmeyin. Veya çok karanlık ürün fotoğrafı çekmeyin. Ürününüze belli bir arka plan ayarlayın veya ürününüzü asın. Ürününüz yani güzel gözüksün, göze hitap etsin ki o ürününüz sizin satılsın. Ve Instagram profil düzeni de çok önemli aslında. Profiliniz hep aynı renk olsun. Farklı farklı efektler, şeyler koymayın. Bir düzen olsun. Bu arada Instagram'da soru cevaplar falan yapıyorum. Herhangi bir kafana takılan sorularda bana Instagram'dan yazmayı unutma. Ama videolarda anlattığım konulardan yazarsan cevap vermiyorum kanka. Çünkü başım şişiyor. Bazı takipçilerimin butik hesaplarına baktım, Instagram hesaplarına. Gelin şimdi onları size bir göstereyim. Siz de onlardan örnek alabilirsiniz, feyz alabilirsiniz. Hem de size bir göz aşinalığı olur.
Instagram ve Facebook reklamları. Sizi en çok yükseltecek ve en çok müşteri kazanabileceğiniz şey bu. Reklam. Her videomda söylüyorum. Reklam kanka. Reklamda nasıl verildiğini bilmiyorsan şuradan olması lazım herhalde. Şuradan değilse kesin şuradandır. İkisinden birinde. Buradan Instagram'a ve Facebook'a reklam vermeyi burada anlattım. Ayrıca Instagram ve Facebook reklamlarının karşılaştırmasını da yaptım. Bizde hizmet bol kanka. Ya kardeşim ben takipçi kasacağım falan filan. Ben bunlarla uğraşamam ya. Bana hazır hesap lazım dersen hazır hesap da var. Instagram'dan bana yazabilirsin hazır hesaplar için. 10K, 20K, 30K, 40K hatta 100K'ya kadar elimde hazır hesap mevcut. Fakat Instagram'dan bana şimdi gelip de şey yazma. Hesap lazım. Ulan gerize çok sinir oluyorum. <laughs> Yemin ederim çok sinir oluyorum. Adam bana hesap lazım diyor. Tamam diyorum kanka, ne kadar lazım sana hesap diyorum. 30K diyor. Fiyatını söylüyorum. Tamam diyor. Ulan ben sana 10 liraya mı vereceğim bu hesabı? Paran varsa bana Instagram'dan yaz. Paran yoksa vallahi yazma. Beni hiç uğraştırma. Minimum 250-300'den falan başlıyor. Ona göre bana yaz. 250-300 liran da yoksa zaten yapma kanka sen bu işi. Bu olay gerçekten benim çok sinirimi bozuyor. Benim sattığım hesaplar donukta. Hesaplar aktifliği düşmesin diye hesapları donduruyorum. Adam diyor ki hesabı aç kanka bir bakacağım diyor. Ulan hesabı açıyorum tamam diyor. Çok sinirimi bozuyor bunlar, o yüzden kusuruma bakmayın. <laughs> Benim anlatacaklarım bu kadar. Instagram'da bunları yaptığınız zaman zaten otomatikmen beğeni de alıyorsunuz, takipçi de kazanıyorsunuz, müşterileriniz de artıyor. Yeter ki Instagram'ı çok aktif kullanın. Bir gün işte attın bir tane story. Story hiçbir boka yaramaz kanka. Kusura bakma ama hiçbir işe yaramaz. Günlük senin nereden baksan 5, 10, 15. Minimum 5 tane story atman gerekiyor ki hesap aktifliğin yükselsin. Postlar da aynı şekilde. Postları dediğim gibi böl. Bunları yaptığın zaman otomatikmen takipçi kazanıyorsun. Ben kendi butiğimde 1800 takipçiye kadar gelmiştim. Hepsi reel. Ondan sonra dedim ki ben alayım bir kendi zaten takipçi hesabım olduğu için dedim ki bir tane alayım kendime. Oradan devam etmiştim kendi butiğime. Bu videoyu burada bitiriyorum. Instagram'da da beni takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.